G N D Garage'dan herkese merhaba arkadaşlar. Aracımız iki bin dokuz Golf beş. Buna, e, yaptığımız multimedya sistemi sizlere anlatacağız. İsa Bey, bu cihazdan, e, araca nasıl bir uygulama yaptık? Bu konuda bizi biraz, e, bilgilendirir misiniz? Arkadaşım, arkadaşların merak ettiği sorularda net olarak cevaplayabilirsek güzel bir çalışma çıkarmış olacağız.
Arkadaşlar merhaba. E, aracımız iki bin on dokuz, iki bin dokuz model Golf, e, beş kasa dediğimiz Golf modeli. Bu araçta normal biliyorsun tek satır bir ekran var. E, biz buna multimedya cihazı, yani orijinal görünümünü bozmadan müşterimiz büyük ekran istemedi. Orijinal görüntüde alabileceği en üst düzey cihaza sahip şu an müşterimiz. Cihazımızın, e, markası NECVOX. NECVOX dört gigabayt RAM'li, otuz iki gigabayt dahili hafızalı, D S P'li bir cihaz. Yani piyasada aslında gerçek D S P'li bir cihaz. E, çok çok nadir bulunur. İçinde ses işlemcisi olan bir cihaz. Cihazın ekstra bir özelliği hiçbir cihazda şu ana kadar kullanılabilir vaziyette değil. E, SIM kart girişi. Bu SIM kart girişi sayesinde burada, şurada cihazın menüsü var. E, link menüsü. Araç takip sistemi bu cihazı ekleyip, e, bir yazılımla tamamen hepsini kullanabilir olarak, gerçekten kullanabilir olarak. Piyasada aslında herkes var diyor ama kimse bunu kullanamıyor. Bunu kullanabiliyoruz. İki tane U S B girişi var. bir terabayta kadar hard disk, e, çekebilir, takabilirsiniz ve istediğiniz video müzikleri oynatabilirsiniz. Araçla ilgili herhangi bir ne plastik aksamda ne, e, arka taraftaki elektronik aksamda kesme biçme yapmadan, e, bu aracı montajımızı gerçekleştirdik. Aracımızın direksiyon kumandalarının tamamı, e, çalışıyor. Öncelikle geri vites kamerasından başlayalım. Geri vites kamerasında yön bilgisi bu araç alıyor. Şu an, e, bagaj muhtemelen açık. Ondan dolayı yukarıyı gösteriyor. Geri kameramız oldukça net gösteriyor zaten. Ona bakacağız birazdan. Buradan başlayalım. Video izleme özelliğinden. Size demiş olduğum olay aslında şu. O D S P dediğim olayı anlatayım biraz size. Şu an, e, videodaki sesten çok fazla bir şey anlayamazsınız ama gene anlatmaya çalışayım. Equalizer ayarından burada, e, iki, dört, altı, sekiz, on, on üç, on dört band, e, eko ayarı, baslar, sesler, tizleri tamamen ayarlayabiliyorsunuz veya da standart olarak rock, standart, klasik, pop olarak değiştirebiliyorsunuz. Artı yönüne geçelim. İstediğiniz yöne ses verebilirsiniz. Ön, arka, tüm olarak.
D S P dediğimiz e, olaya geçelim. Burada surround ve e, ses alanlarını yükseltme, alçaltması olarak bunları kendi aracınıza göre ayarlayabilirsiniz. Bu aslında çok ince sese duyarlı olan insanların anlayabileceği bir menü. Herkesin anlayabileceği bir ya da e, rahatlıkla kullanabileceği diğer bir menü var. Burada da yani sizin aslında e, basınızın artırması, sopranonun yani e, ses şiddetinin artırmasının e, artı eksi yönlerini burada kullanabileceksiniz. Biraz sesi artıracağım. Şu an gücü artırıyorum. Şöyle yapalım. Gücü düşürüyorum şu an. Biraz önce basta ortalama yani yüzde on beş, yüzde yirmiye yakın bir artış gerçekleşti. Bunu aslında duyamazsınız. Gerçek sesi duymanız gerekiyor kulaklara, kulağımızdan. Telefonların alabileceği ses seviyesi kalite anlamında çok fazla yoktur. Net sade sesi alır. Öyle söyleyeyim. Biz bunun ayarlarını yaptık ve müşterimiz de zaten bunu fark etti. yüzde yirmi beş en az ses kalitesinin artışı gerçekleşti. U S B'mizde, S D kartımızda müzik varsa S D kart takabiliyoruz. D V D oynatabiliyoruz bu cihazımızda. Normalde görüyorsun telefon açma kapatma tuşlarının rengi bütün cihazları standarttır. Bunda olması gerektiği gibi yani orijinal fabrikasyon neyse o şekilde yani yeşil ve kırmızı olarak devam ediyor. Aracın orijinal ambiyansı değişmedi. Ee, farı kapattığımız zaman ışıklar kapanır, açıldığı zaman veya otomatik farda gece gündüz moduna geçer cihaz. Müzik varsa müzik oynatıcı demiştik. Cihazımızda iPhone, Android hiç fark etmeden, ee, şu an, e, kimse iPhone'u yansıtamadığını söylüyor. Artık bu cihazlarımızda artık en son yazılımların tamamı geldi. Kolay bağlantıda telefonunuzun ekranı iPhone, Android fark etmeden yansıtıp birisi de konum attığı zaman çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Telefona gelelim. Bu araçta Bluetooth yoktu. Orijinal, e, bu araca Bluetooth ekledik. E, arama yapabiliyorsunuz. Telefonunuzdaki müzikleri kablosuz A U X mantığıyla dinleyebilirsiniz. Rehberiniz olduğu gibi aktarıp görebilirsiniz. Buradan da gelen giden cevap çağrıları kontrol edip görebilirsiniz. Devam edelim. Cihazımıza internetsiz navigasyon ekledik. Bu, e, internetin olmadığı köylerde, kasabalarda ya da internetin çekmediği yerlerde ya da telefonunuzun şarjı bittiği zaman da, e, internetsiz navigasyon imkanı sunuyor. Bunda nasıl kullanıyoruz? Hemen göstereceğim. Burada iPhone'daki gibi aynı, e, oradan normal standart arama yapabiliyorsunuz. Radyo menüsünü göstereyim. Radyo menüsü e, tamamen orijinale en yakın cihazlardan bir tanesi. Uzun süre radyo basınca kayıt mümkün. E, direksiyonumuzdan aynı şekilde kontrol edebiliyoruz. Normalde bu, e, kasa araçlarda hem yol bilgisayarı tuşu hem de, e, teyp artı ileri geri tuşunu buradan kullanıyor orijinal teybinde. Bazı cihazlarda bu çalışmaz. Bu çalışmayan cihazlarda ama bu araçta hem burada frekansı görüyorsunuz hem de kontrolü çok rahat bir şekilde sağlayabiliyorsunuz.
Programlardan geri geri çıkarsanız programlar Android mantığı e, durur, kapanır. Veya ana sayfaya basarsanız arka planda başka uygulamaya kullanmanıza da imkan sağlar. Ama geri geri çıkarsanız dediğim gibi programlar durur. Cihazımızın ışık ayarlarını buradan manuel, buradan da otomatik olarak yapabilip tamamen kapatabilirsiniz cihazımızı. Şuradan devam edelim.
İsa Bey, bir de e, bu cihazlarda Android sürümü olarak Android dokuz sıfırın e, hani çekirdek itibariyle nasıl bir güç kazandırdığını nasıl söyleyebiliriz?
Şimdi zaten kullanımda bunu aslında aşina olan müşterilerimiz e, bunu anlamıştır ama olmayan müşterilerimiz için anlatayım ben. Bu cihazda şimdi piyasada bütün cihazları Android yazılım olarak dokuz sıfıra yükseltebiliriz veya on sıfıra yükseltebiliriz. Buradaki gerçek değer aslında gerçek dokuz sıfır cihazda dört gigabayt RAM'li işlemci kullanmak zorunda. Ama piyasada e, gerçek Android sürümü öğrenme programı indirdiğiniz zaman gerçekte o cihazların altı sıfır bir gigabayt RAM M T K yazılıma sahip olduğunu anlarlar. Bunun için gerçek değerlere bakması gerekiyor. Ben size sistem ayarlarından cihazın hakkında göstereyim efendim. Yani burada yazanla e, Android'de gerçek değerini öğrenme yazılımı indirdiğiniz zaman yazan değerler aynı olacak zaten. Şuradan cihaz hakkında. Hafızası otuz iki gigabayt. Android sürümü gerçek dokuz sıfır. E, piyasada çok ciddi anlamda dokuz sıfır diye satılan ve bir gigabayt RAM alt taban altı sıfır M T K yazılımı olan çok ciddi cihaz var. Zaten en büyük sıkıntılarımız da bunları müşterimize anlatmak oluyor bu arkadaşlar yüzünden. Burada Cortex e, Quad Core e, X seksen altı dediğimiz bir nokta sekiz. Normalde piyasadaki tüm cihazlar bir nokta beş e, seviyesine kadar ulaşmıştır. Bu cihazımız hem D S P olması hem bir nokta sekiz hem de dört gigabayt RAM, otuz iki gigabayt hafıza olması sebebiyle ciddi anlamda bir üst düzey cihaz.
Bir de bu e, cihazın e, bildiğim kadarıyla normalde geri görüş kameralarında e, standart N T S C kamera kullanılır. Ama bu cihaz e, yeni gelen son premium serisiyle A H D dediğimiz Ultra H D e, geri görüş kamerası kullanıyor.
Evet, zaten en büyük artı bu. Şimdi müşterilerimiz bize genelde sorarlar. Daha iyi bir kamera varsa farkını verip ödeyeyim, e, bu şekilde kullanayım diye. Bunun çıkışı da ciddi anlamda video çıkışları çok kaliteli ve kamera kalitesi, e, kalitesi de gerçekten çok iyi. Buradan şöyle devam edeyim ben size. Bu cihazımız internete ayarlara girip internete bağlamayı göstereceğim size. E, kablosuz ayarlardan e, giriyorsunuz. Buradan cihazınızın e, normal modem olarak kullanıyorsunuz telefonunuzu aslında. Buradan direkt e, açtığınız zaman telefonunuzun ismi buradan gözüküyor. Şifreye girip kullanabiliyorsunuz. İnternette neler yapabilirsiniz? Hatta şöyle söyleyeyim, sim bilgisi dahi buradan görebilirsiniz. Sim bir, sim iki yuvaları var bu cihazda. Şuradan devam edelim. <clears throat> E, cihazın dosya yöneticisinden dahili hafızaya e, istediğiniz müzik, video hepsini atıp e, sürekli kullanabileceğiniz şeyleri buradan kullanmaya devam edersiniz. D V D oynatabiliyorsunuz demiştik. dört nokta yedi gigabayt D V D ciddi bir boyuttur. Hem görüntü hem e, müzik için.
Gmail hesabınızı kurup işte internete bağlayacağız dedik ya. Gmail hesabınızı kurup Google Play Market'ten Facebook, YouTube, zaten YouTube var burada, Facebook, YouTube, Mobil T V. Hatta şöyle yapalım. Bir tane deneyelim. İnternete bağlı açalım. En azından net olarak anlatalım. Kablosuz ağlardan. İnterneti bir sefer bağlamanız yeterli. Ondan sonra hem Bluetooth'unuz hem internetiniz otomatik olarak aktif hale gelecektir. Devam edelim buradan. Canlı mobil T V. Buradan herhangi bir kanal açıyorsunuz. Gene kullanmaya devam ediyorsunuz. Şuradan kategorileri seçebiliyorsunuz. Belgesel, sinema kanalları gibi. Ya da istediğiniz kanala iki yüze yakın burada kanal var. Veya sizin kendi Turkcell T V uygulama aboneliğiniz varsa onlar da çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Play Store'dan YouTube uygulamasını indirdiniz. YouTube uygulamasını kullanabileceksiniz. Buradan istediğiniz aramayı yapıp istediğiniz müziği, videoyu dinleyip ekstradan şöyle bir özellik var. Bunun, e, mix olarak yüklenenler, karışık olarak yüklenenler buradan direksiyondan kumanda da edebileceksiniz. Normalde bunu kimse bilmez. Bu cihazların yani bazılarında bunu yapabiliyoruz. Direksiyondan YouTube kanalındaki videolarımızı değiştirebileceğiz buradan. Değiştirebiliyoruz. Ekran yansıtıcı söylemiştik. Bir de bu cihazlara neler yapabiliriz? Daha ekstra müşterimiz bunu şu an için ihtiyacı olmadığı için, e, istemedi. Daha sonra ihtiyacı olduğu zaman yapacağız mutlaka. Ön kamera özelliği var. Yani park esnasında arka kamerayı nasıl arka tarafı görüyorsak ön kamerayı da, e, F C A M ön kamera sayesinde görebileceğiz. Bu cihazda başka ne artı ekleyebiliriz? Kayıt kamerası, yol kayıt kamerası ekleyip D V R menüsünden, e, aracın içindeki sesleri kapatıp açma, enlem boylam, aracın bulunduğu konumu bulma gibi özellikleri ekleyip yani bir olay esnasında, bir kaza esnasında Allah korusun, e, kendimizi ifade etmemize büyük ölçüde yardımcı olacaktır. Cihazımız Volkswagen amblemiyle açılıyor. Kısaca özet geçecek cihazımız, e, aracımız iki bin dokuz model Golf beş kasa. Araca kattığımız özellikler U S B, S D kart, e, video izleme özelliği, geri görüş kamera özelliği ve cihazımızın NECVOX marka dört gigabayt RAM, otuz iki gigabayt dahili hafıza, D S P yani ses işlemcisi olan bir cihaz. Ses kalitesini artıran bir cihaz. E, kısaca özetledik. Sorunuz olursa arkadaşlar bizi, e, arayıp bilgi alabilirsiniz. E, G N D Garage'dan herkese teşekkür ediyoruz. Bizi takip etmeye devam edin.